Evet, Etnografya Müzesi'nin önündeyiz şu anda. Ee, arkada hemen göstereceğim size. Ee, biraz önceki müzede e, önünde bir tane buranın e, vatandaşı denk geldi. E, oradaki Kosova Müzesi ol, olduğunu, karşısındaki yerinde e, etnograf, Etnografya Müzesi olduğunu söyledi. Hatta gezebileceğimizi, inşaat olduğunu ama gezebileceğimizi söyledi. Vardık. İkisi de e, kapalıydı. Şimdi camiye geldik, burada hemen yakında. Oradaki kişi dedi ki Etnografya Müzesi burada dedi. Biz de gezdik. Gezdik, gördük ama e, yani böyle çok büyük abartılacak bir, bir yer yok. E, küçük bir bina var. E, alt ve üst katında bir şeyler aynı bizim kültürümüzdeki gibi paylaşmışlar. Şimdi hadi size göstereyim. Hep birlikte bakalım. Etnografya Müzesi'nin içi böyle, pek müzeye de benzemiyor. Kapalı mıdır, nedir? Ee, şurada sarılı bir şey var. Nedir belli değil. Yok. Şöyle bir gidelim bakalım, içeride bir şey var mı? Pek bakımlı bir yere benzemiyor. Yani pek demeyeyim, yani hiç bakımlı bir yere benzemiyor ve bir şey yok burada. Binalar yıkılacak gibi. Yani neredeyse göçtü göçecek. Çatılar falan. Sadece şu şurası biraz bakımlı. Şu bina e, yenilenmiş galiba.
You like it? Thanks for visit.
Evet, aynı bizim e, kültürel müzeler gibi. Manavgat'ta, e, Evrenseki'de var. Bir de Manavgat'ın içinde var böyle bir yer. Yani genelde her gittiğimiz yerde böyle bir müze oluyor. Eskiden e, nasılmış yaşantı. Aynı farkı yok. Bizim orada da bu aynı işte Osmanlı'dan geldiği için bunlar da aynı e, malzemeleri kullanıyorlarmış. Bir farkı yok. Bakın bizdeki çocukluğumuzdaki kullandığımız lambanın aynısı. Benim çocukluğumda hep bunun e, ışığıyla ders çalışıyorduk. Evet. Bu kazanlar su kaynatmak için, yemek pişirmek için kullanılıyordu. Evet, Ali Sadi. Şş, oynama. O, o, kızarlar bak. Çık oradan. Neyse, fotoğraf çekildin hadi. Evet, şurada sandık, yani bizde de sandıklar vardı ama tabii bu biraz daha malzeme sandığı galiba.
Üst katta gelenler var.
Aa, açık kalsın. Aa, bu da bildiğin o da Eva. Gel. Ay sen dur. Aa, oraya.
Buraya gelmedik.
Dur bana bak.
Evet. Bir şöyle yukarıdan hepsini göstereyim. Ee, buradan üst kata çıkıyoruz. Üst kattan hemen girince şurada beşik falan var. Çocuk beşikleri iki farklı şekilde. Bize gördüğümüz o eski divanlardaki kilimlerden. Şurada hemen küçük ceyiz sandığı. Burada da bir, bir, bir büyük ceyiz sandığı. Şöyle. Evet, zamanında o kullanılan eski ütülerden bir tane. Burası sanırım oturma odası. Sehpası. Bunu anlayamadım. Şöyle göstereyim size. Aşağı yukarı diğerlerinin hepsini gördüm. Arkadaşa da söyledim, buradaki görevliye. Şu mangalmış. Ben bunu görmemiştim. Bizim Türkiye'de hiç böyle bir mangal. Vallahi günümüzde bile kullanılsa güzel, iyi bir dizaynı var. Sehpalar, halılar. Bir de şurada bu yöreye ait bir elbise var. Şöyle geniş açıdan göstereyim. Evet, sadece bu kadarmış bu evin içindeki olanlardan e, Etnografya Müzesi bu kadar. Aslında az yani Kos- Kosova'nın kültürünü göstermek için. Şöyle söyleyeyim, sordum içerideki e, görevliye. Bu arkadaki e, yapı e, üç yüz yıllıkmış e, ve o zaman e, bir aile tarafından kullanılıyormuş. E, bin dokuz yüz doksan kaç dedi, tam hatırlayamam, unutacağım. bin dokuz yüz doksanlardan itibaren de böyle müze olarak kullanılıyormuş. Ama e, çok alternatif yok yani, çok geniş şeyler yok, çeşit yok bizdeki kadar. Evet, burası da e, bu eski binayı kullanan ailenin ikinci binasıymış. Öyle dedi arkadaş. Burası da herhalde zamanında kullanılan bir çeşme.